Evet, artık tabaklamaya başladık.
Oo.
Arkadaşları. Evet, artık final dokunuşlar yapılıyor.
Yavaş. Şıvar şıvar.
Dokunuşlar yapılıyor şimdi. Görsel olarak da hitap etsin diye bu da bize. <laughs>
Al hadi aç.
Bu özel acılı yapılan çiğ köftenin geri kalanı. İçine atom biberler atıldı. Öyle hesap edin yani acıyı.
Tamam.
Halamın tabağına kapatsana abi ya.
Bitti artık. <laughs> Evet, bu da acılının hazırlanışı. Süsleniyor. Dokunuşlar, son dokunuşlar. Afiyet olsun bize. Kaplan abi eline sağlık.
Afiyet olsun.